Değiyor. Her yerden değiyor. Şeyde olsun falan.
Yan yana Maraş'ın. Yan yana Maraş'a has.
Maraş'ın yan yana mı?
Evet.
Eli böğründe değil.
Eli böğründe yan yana. Zaten ikisinden de aynı.
Ha, ikisi de aynı mı? Tamam.
Ben Esma Aras, Fırnız Alabalık'ta çalışıyorum. Ben işte fırın 2016'dan açıldı. 2016'dan beri burada fırıncıda çalışıyorum. Fırında dışarıda biz ekmek yapıyoruz. Günde yapıyoruz yani. Bin tane falan çıkıyor herhalde. Bine yakın ekmek çıkartıyoruz. Cumartesi pazar günleri.
Evet.
Genelde yoğun oluyor. Cumartesi pazar günleri. Hafta içleri o kadar yoğunluğumuz yok.
Aynen, kesinlikle.
Yani heyecandan içmek gerekli bir şey o yüzden.
Aynen aynen.
Ben doğma büyüme buralıyım. Buralar Fırnız'dır. Burasını 2005'ten itibaren faaliyete geçirdik. Yaklaşık olarak 17 yıldan beri faaliyet gösteriyoruz. Tabii ki bu böyle değildi. Biraz geliştirerek artık son yıllarda büyüterek geliştirdik. Bu hale geldik. İnşallah bundan sonra da büyütürüz daha ileriye dönük. Lokanta alanım ve karşı park alanımla beraber burası tapulu arazimiz. Su kenarı DSİ'ye ait, şu an Milli Emlak tarafından işleniyor ve Milli Emlak'a kira ödeniyor.
Ama mülkiyet sizlere ait.
Tabii yani konumlandığım yer olarak mülkiyeti bize ait.
Anladım.
Burası Fırnız olarak geçiyor. Fırnız ismi Ermeni'den kalma bir isim. Doğal güzellik anlamına geliyor.
Hı hı.
Yani ondan dolayı da zaten doğallığı da görüyorsunuz zaten.
Evet.
De bizim bulunduğumuz bölge normalde onların bahçe yeri.
Hı hı.
Kendilerinin yaşam alanı gördüğünüz yaklaşık yukarı bölge. O bölgede 300 hanelik yaşam alanları varmış.
Evet.
İsim Fırnız ismi de oradan kalma zaten.
Oradan kalma.
Aynen.
Peki sezon ne zaman başlıyor burada?
Buranın ortalama sezon, yani sezon dediğimiz zaman normalde biz sürekli açığız ama genel olarak Haziran'ında başlar. Genelde okullar başlamadan önce de biter. Okullar
Yani 3 aylık falan bir sezonunuz var.
3 aylık bir sezonumuz var. Yani normal zamanlarda hafta sonları işimiz oluyor ama hafta sonu hafta içi iş olmadığı için sezon diyemiyoruz çünkü.
Evet.
Sezon dediğimizde haftanın 7 günü çalışmamız gereken bir sektör olması lazım.
Hı hı, hı hı, hı hı. Anladım. Peki günlük ziyaretçi sayınız?
Ya sezonumda yaklaşık hafta içi 200, 250 geçiyor. Normal hafta sonları da bu 2'ye 3'e katlıyoruz yani bunu.
Hı hı. Çok güzel.
Bu yaklaşık olarak bir 30 tane lokanta alanıma ait böyle çardaklarım var. Misafirlerin gelip yemek yediği yer.
Hı hı.
Bir 30 kadar da sadece kendilerinin gelip mangal yaptığı yerler var.
Hı hı. Çok güzel. Çevre illerden ziyaretçileriniz oluyor mu?
Daha çok oluyor. Genelde en çok da Antep'ten geliyor zaten müşterilerimiz.
Hı hı.
Antep'e için ayrı bir teşekkür ediyoruz zaten gelen müşterilerimize. Ama işte Malatya olsun, Adana olsun böyle bazı müşterimiz var. Özel olarak buraya balık yemeye geliyorlar yani.
Hımm, var mı?
Konaklama olarak yok. Günübirlik olarak burası.
Hı hı.
Konaklama yerleşim yeri içi olduğu için herhangi bir bazı sakıncalar görüldü.
Hı hı.
Ondan dolayı konaklama yok. Ama ileriye konaklama yerleri yapıldığı zaman buna da yönelik de izin belgesi alınır yani.
Anladım.
Bizde günün çardak kiralık bedelleri sergisizdir. Mangal bölümleri. Onlar günlüğü 80 lira sabahtan akşama kadar. Müşterilerimiz buraya gelip bizde yemek yediği takdirde burada sadece kendi yediği yemek veyahut da içtiği çay, kola neyse onun ücretini öderler.
Hı hı.
Ama diğer tarafta yukarı kısımda da bizim kendin pişir dediğimiz yerim var. Şöminelerimiz de var onlarda.
Hı hı.
Orada da çardaklarımız sadece çardak ücreti olarak alınır. Diğer giriş ücreti, araba başı ücreti olarak geçmez.
Hı hı.
Sadece bir tane çardak kiraladıysa çardak ücreti alınır, iki tane kiraladıysa iki çardak ücreti alınır. Ekstra bir şey talep edilmez. Bizim fiyat listemiz yani bu sezonun başından oraya yansır.
Hı hı. Evet.
Bir sezonumuz bitene kadar o orada inmez.
Anladım.
Yani bunu gelir burada belediye yetkilileri de burada görür, çeker. Gelir idaresi de gelir burada herhangi bir şikayet olduğunda olup olmadığında görürler.
Aynı şey, evet.
Yani mangal çardağı sezon başında 80 lira yok bayram haftası oldu. İşte görüyoruz.
Fiyat arttı.
Yok 450, 500 işletme sahiplerinin farklı fiyat aldıklarını duyduk.
İşletme sahipleri,
Gördük de yani faturalarında, fişlerinde.
evet. Hı hı.
Ama bizdeki sabittir. Yani dediğim gibi herhangi bir şikayetle daha bugüne kadar aklımızda öyle bir usulsüz işte çok para alıyorlar diye bir şeylerle de karşılaşmadım 17 yıldan beri şükür.
Anladım. Peki Bülent Bey, buraya ulaşımı nasıl sağlayabiliriz? Bölge olaraktan
Ya buranın aslında şey olarak ulaşımı çok kolay normalde. Ana yoldan 6 kilometre üst tarafta Fırnız Köyü'nün içerisinden geçip geliniyor zaten. Ana yoldan 6 kilometre yukarıda suyun gözüne en yakın noktadayız.
Hı hı.
Bizden yukarıda işletme yok zaten.
Yani burası tam suyun son gözü.
Suyun gözü. Evet, gelindiği yok. Ana yolu takip edip gelindiğinde akarsuyu solumuza alıp dümdüz geldiğinizde direktmen Göz Alabalık'a kadar geliyorsunuz.
Çok teşekkür ederiz. Bize zaman ayırdığınız için çok sağ olun.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar geldiniz.
Rica ederim.
Balıkları böyle tutuyoruz. Herkese sipariş geldikten sonra taze taze balık yediriyoruz. Bu da Japon sarısı alabalığı. Geldi mi çocuklar rahat yesin diye sağda filota et yerler. Yani en ufak çocuk bile yiyebilir bu balığın etini.
Tereyağı değil. Bu sarımsak.
12 kahvaltı vardı. 5 kahve, 12.